Herkese selam arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ta hatta ilk videomuzu Brawl Stars'ta e, başlatıyoruz. Ve sizden tek istediğim bir abone abone, abone olmak veya like atmanız. FIFA gelecek. Ondan sonra A G of, hani Hamza Yılmaz'ın çıkardığı bir tane modu vardı ya, yani oyun. İşte ondan gelecek. Ve bir tane daha ve bir tane de FIFA, P U B G, her şey. Her şey olacak. Sadece bir like atmanız onlar bize, bizim için çok önemli. Abone, like, bu kadar. Bitti. Şimdi ilk görevimiz ne bilin, biliyor musunuz? yirmi dört düşman yok et, Nani, Buzz veya Janet. Yani Jet. Tek hesaplaşmada hangi görevimiz var? beş oyun, beş savaş kazan, soygun veya tek hesaplaşma modu. Ben tek hesaplaşma modunda araşık ol-, olduğum için <coughs> ya. Ve bu arada bir tane görevi yapmadığım sürece bir videoyu kapatmayacağım. Bilginizle İlla bir tane görevi yapmak zorundayım. Bir tane görev. Hemen şunu, hem bu arada hastayım. Bu yüzden geçmiş ol, olsun diyenlere kalabileceğim. İkimiz de öldük ve yine kazanamadık ya. Eksi üç ya. Yani dört, altı, yedi, sekiz, eksi sekiz tane kupa düştü. Rosa var bu arada. Her yanım dolu. Gelme kanka, başka bir yere git. Başka bir yere gider gitsene ya. Ya başka bir yere git ya. Allah Allah. Allah Allah.
<clears throat> Sen gel bakayım bir. Tamam. Mike. Onu ben alayım. Aferin. Kuzuma. Fenki var. O Fenki aram. Ee, belki aramam. Tamam. <clears throat> Şu kutucuk benim. Benim de. Sen gelme. Ciddisin yoksa. <coughs> Bitti. Son son bir tane kaldı lan. Son bir. Aha da Ender, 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 Süper Ender. Destansı ve gizemli. Ne çıktı? Hayda, Sam çıktı. Oha ya. Efsane bir şey. Oo, pardon. Oğlum. Bu ne? Deneyeceğiz. Bekleyin şu maç bitsin de. Hayır, nani nani. Pardon. Neyse artık ya. <coughs> Son bir tane görev kaldı lan. Son bir tane. Nani.
Hadi daha öl. Öl gebel hadi. Dur. Gelsene ge- gel. Hayır. Hayır. Anladın mı? Hayır. Son bir kişi kaldı ya. Son bir kişi. <coughs> E, e, hadi gel bakayım. Hadi gel. S G ama S G. Anladın? S G. Evet, diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yapamadık. Ama aa dur. Yapamadık fakat ee, belki diğer videolarımızda yaparız. <coughs> Me- merak ettim ya, merak. Benim ağzım peltek olduğu için ve e, ben de kekeme olduğu için konuşamıyorum ya. O aslında güzelmiş ha. Ama fakat öldük. Öldük öldük. Hı. Kaybetme animasyonu böyle. Evet, diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.